Selamlar Shadow'lar. Bugün sizlerle birlikte evet SCP Tower Defense oynuyoruz. İkinci part 2.
Mükemmel giriş bu arada. Oyun başlamış.
Part 2 evet. Ben şimdi ne koyayım? O zaman koyuyorum 343'ü koyalım.
Farm. Farm yap. Şey 343 max olunca aşırı güçlü. Ya bu da abi bu da vuramıyor ki. Çok yakına geliyor adamlar. Moğol alsaydın iyi olabilirmiş. Öyle söyleyeyim.
Yani ne dedim?
Uzakta tutacaktı düşmanları. Yaklaşınca bunlar çünkü yaklaşınca 5 falan vuruyor neredeyse. Tam 5 vurmuyor, 35 vuruyor da. Ama yavaş bir de yani.
Benim arkadaşlar normal part 2 çekmiyordum. Yani videoların ama SCP Tower Defense iyi izlendi.
Fortnite, akşam Fortnite videosu gelecek çok yakında. Hatta biz bugün çekeceğiz de başka zaman yükleyeceğiz.
SCP Tower Defense arkadaşlar tam tamına 100 izlendi. Tam 100 izlendi. Ama part 3 çekiyormuşuz. Arkadaşlar benim haberim yok. Part 2'yi ben ne zaman çektiysem artık.
Oğlum bir part 2 ben siz çekmiştim ya.
Part 2 bekle. Part 1'i ve senle çekmiştim değil mi? Part 2'yi kim çekmiş?
Part Part 2 ben siz çekmiştim hatta.
Part 2'yi sen...
O yüzden sana iyice
Hayır, Part 2'yi
Taş vs bu taş
sövmüştüm.
senle çektim. Part 1'i şeyle çektim.
vs olacak arkada.
Benim Eren'le.
Ha doğru doğru. Part 3 de bu.
Biz arkadaşlar neyin kavgasını veriyorsak artık. O zaman
Bu ara şu müziklerin hepsini kapat.
ben de başlayayım coffee machine yapmaya.
Bu ara müziklerin seslerin hepsini kapat.
Hı?
Yani oyunu duy. Müziklerin seslerin hepsini kapat. Ben öyle oynuyorum.
Aga telifli değil, telifli değil.
Bu arada bunun canı manı artacak.
Roblox'taki oyunlar telifli değilmiş ki. Baktım oğlum, Roblox'taki oyunlar telifli değil, sıkıntı yok. Evet, ben zaten kaç kere, iki kez telif yemişim oğlum hayatımda. Birisi Fortnite, birisi şey Roblox'ta. Telefondan çektim.
Ben de Roblox'ta hani canlı yayın yapmaya çalışmıştım ya. Muhittin ve sen Kratos Muratos bir şey yazınca ondan gittim telif yedim.
Hı?
Kratos Muratos yazınca şeyler. Kanka.
Kratos'tan telif mi yenilir oğlum?
Harbiden yedim ya. Kratos Süper Flash bir şey yazmışsınız ya. O yüzden yedim bana. Ban diyorum telif. Gitti sildim o videoyu ya.
Ban, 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 ban dedi.
Ama biz o videoyu silmeydim. Çok iyiydi biliyor musun? O video bayağı güzeldi.
Ban dedi arkadaşlar duydunuz, ban dedi. Banlanmış enayi.
Hayır abi ben farm yapmaya başlayacağım bu arada oğlum. Bak niye missile aldın sana? Daha ileri yok mu? Missile kötü. Lightning var ya hani yıldırım.
Hı?
O bayağı vuruyor. Şey bunun canına bağlı olarak.
Vuruyor da kanka geç geliyor yani, hızlı çıkan varsa direkt şak diye geçiyor. Bir de sadece bir kişiye vuruyor. Bu en azından çoklu vuruyor. Az vursa da ya zaten çok vuruyor. O 5000 vuruyor. Ama yani kanka bir kişiye vuruyor. Çoklu alan vurmuyor. Bir de hızlı giden varsa tutturmuyor. Zaten seçmiştim bir kere. O yüzden kötüydü yani, kötü. ZK Class'ta hatta onu kullanmıştım.
Ben buraya bir tane termal, bak bu benim skinli bu arada. Benim 999. Yani senin 999'una benzemez bu. Anlıyor musun?
999 mu? Ne 999?
Bu.
Ha. Oğlum bu bende var ki. <laughs> Enayi.
Biliyorum. Biliyorum.
<laughs> Enayi. <laughs> Bu skin bende var ki.
Ama baba ama yani <laughs> sarı 999'dan daha iyi bu.
Enayi. Kanka yani sen oğlum zaman benim bu SCP Tower Defense'de Prime zamanında ben zaten günde 10 tur atıyordum. Hatta daha fazla. Çünkü zaten o zamanlar oynayacak oyun yoktu ki.
Ha ben
Arkadaşlar ben çok eskiden başladım zaten SCP Tower Defense yani.
evet.
Kaç yani biz Kıvanç seviyesi vardı.
Hatırlıyor musun? Hatta 5. sınıftık. Ben 5. sınıfın başlarıydı. Bak şöyle o kadar oyunun hatta başlarıydı ya. Oyun 5 milyon falan oynanmıştı. Hatırladın mı? Öyle kodlar yazıyorduk 5 milyon falan diye.
Yok oğlum 5 milyon oynamıyordu şey. O şeydi.
Haydi 5 milyon kodunu yazmıştık. Thanks for 5M. O 8M falan.
O şey işte.
Benim oyuna başladıklarımızda.
Kanka o şey toplam oynanma, toplam oynanma, tıklanma o.
İşte toplam oynama işte toplam oynanma.
Neyse arkadaşlar ama biz yani bir yıldan fazladır oynuyoruz.
Şimdi oyun
Ve bir yıldan ama tabi arada ben böyle 8 aylığına falan bırakmıştım. Ama 8 ay o kadar çok uzun süre değil arkadaşlar. Bir aylığına bire zor geçiyor bir ay. O yüzden. Ama yine de yani bir yarım yıl toplamda bir yıl falan oynadım bu oyunu ve yani Prime zamanımda böyle o kadar çok oynuyordum ki o zamanlarda oynayacak oyun yoktu artık.
ben de ben biliyorum Çınar beni biliyor mu? Benim için hala prime <laughs> zaman değil yani şu an. Arada giriyorum SCP Tower Defense. Benim prime zamanım yani olmadı. Hep böyle arada iki tur arada bak.
Senin bir kere TDS'de
Ama ben TDS'de ne oynuyordum 5. sınıfta? Ajeratör'e kasarken zaten
TDS o kadar değil de abi Tower ya TDS de iyi ama ya benden
ben TDS'de ne kastım ya?
ama bak senin en iyi prime olduğun şey Tower Defense oyunu Tower Blitz. Abi oyunu bak oyunu
Tower TDS oğlum. Tower Defense, Tower Defense. Tower Blitz'te ben hiç kimse oynamıyordu. Ben oyunu seviyordum. O yüzden oynuyordum. Bak şöyle kanka. Tower Defense'i ben ajeratör alırken ne oynadım?
kanka günler görüyordum zaten bak sabah akşam oynuyordun oyunu. Başka Roblox oynadın oynadığın Roblox oyunu yoktu ki. Bu arada SCP-999 ne işe yarıyor?
%20 daha fazla range, bir de %15 fire rate veriyor.
Çok değişik görmedim.
Yani daha hızlı vuruyor ve daha uzak. Mesela bunun mesafesi normalde şuradaydı.
O zaman ben başlayayım.
İki katı hasar yedi. Şimdi burada. Ucu bu arada. Bak bak, bununla ölünce para geliyor. Hep onun paraların hepsini ben çalıyorum.
Yo, ben aldım.
Onun amacı o.
Hepsini de ben aldım. Benim 1500 param vardı. 5500.
Ay bunları bak, bunu öldür, bunu öldür, bu ölmezse bu bayağı sıkıntı ya. Çok iyi. Çok iyi param var. Bu arada şey 4 tane vurduktan sonra adam donuyor kanka. Donanlar da daha şey oluyor, anlamıyorum. Weakness diye bir şey geldi de. Ne diyor?
Harbi iyi bufflanmış bu arada.
Frostbite. Dur lan bir okuyacağım. Ne diyor? Frostbite. Frozen enemies get weakened instead %30-60 saniye. Ne diyor lan bu? Bir şeyler diyor da. Anlamadım. Ama güncelleme güncellemedir.
Neyse, ben geri anlatayım arkadaşlar.
Yapılır işte.
Arkadaşlara Deniz. Ben yani Prime zamanımda SCP Tower Defense zaten şey yani okula yani onu söyledim zaten, çok oynadım. Ondan fazla tur atıyordum bir günde böyle 15, hatta bir bir müziğe gitmiştik arkadaşlar.
Evet oğlum ya. Okula geliyorduk ya. Hayır, okulda bizim zamanımız vardı ya bir yarım saat. Teneffüsten önce, yani ilk dersten önce.
Hı?
Sen o zaman bile XK kazanıyordun hatta o zaman.
Gözünüzün önünde bak, Furkan izliyordu, Kıvanç, sen, Muhittin falan hepiniz izliyordunuz hatta.
XK'yı kaybettin ama.
Hatta bir ara şey TDS'de oynamıştım.
Birlikte hatta evet, Furkan'la TDS oynamıştınız.
TDS'de oynamıştım.
Hatta haritada Spring Waves neydi ya? Haritayı bile hatırlıyorum.
Aynen. Yok, Furkan değil, başkasıydı. Muhittin miydi, Kıvanç mıydı?
Furkan'la oynamıştın ya.
Ama ben böyle bir saat önce falan geldim arkadaşlar okula. Bir saat önce falan yani. Kaçta, 6'da falan kalktım. Okul zaten 8.30'da başlıyordu ve yani 7'de falan geldim okula. 8.30'a kadar full oynadım. Video, oyun. Ya video bile izlemedim.
Ya biz öyle yapıyorduk. Çok iyiydi ya.
Aga be, bizim prime zamanlar arkadaşlar. Biz 5. sınıfta Deniz, ben, Muhittin bir de Kıvanç o kadar çok oyun oynuyorduk ki. Okulda bile oynuyorduk yani.
Oğlum sen nasıl farmlarını maxladın? Sen bir şey kullanmıyor musun? Karakter marakter. Mesela 999 senin şeylerin içinde koydum. Seninkiler içinde. Tamam.
Ha.
Artık iyi bu arada. Benim de farmlarım güzel seviyede. Azıcık da cığı koyalım. Ben de şu Scarlet var ya. ZK kazanınca.
<laughs> Abi seninkilere izin vermiyorum bu arada.
Bir tane beleşçilik yaparak onu kazanmak için böyle o.
Full ben alıyorum.
Ama seninkiler hızlı vuruyor ki. Bir de benimkilerin range'inde sıkıntı var.
Şöyle şu malzemeyi yapalım.
Benimkiler kanka yakından, benimkiler uzak.
İki tane max şey var. İki tane max 343 var bu arada. Bu arada bu 343 de şey takımında vardı. Yani iyi. 999 gibi iyi SCP. Kötü değil. Bu bize neyse tekrar anlatayım ama hayır, anlatmayı unuttum. Biz prime zamanlarımızda işte neden o kadar çok Tower Defense oyunu oynuyorduk? Neden o kadar çok Roblox oynuyorduk? Söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü o zamanlar biz böyle Muhittin, ben, Kıvanç ve Deniz böyle dördümüz böyle Valorant, böyle beyler Valorant, Steam, Epic Games bize hiçbiri yoktu.
O zaman iyi oyunlar vardı Roblox'ta ya.
Bir tek Minecraft ile Roblox vardı. O zamanlar böyle Pixel Planet'i falan da bilmiyorduk. Video falan da çekmiyorduk. Video zaten okulun sonlarında başladık biz. O yüzden. O kadar.
Winter Wonderland'ı maxladım.
Zaten arkadaşlar benim ilk abonelerim sınıf arkadaşlarım. Mehmet.
Bak Çınar. Bak Winter Wonderland'ı görüyor musun? Bir tane vuruyor, ardı ardına kaç tane daha düşmana vuruyor. Bayağı da geri gidiyor. Görüyor musun kanka? Şöyle hayır şey range'in içindeki her şeye vuruyor, delme şeyi. Hani range'in şu, bak range'e bakalım, tıklayalım şuna. Burada bitiyor ya. Hani oraya kadar ki her şeyi deliyor.
Sıcak var tabii. Bak hemen ısınmış o da.
Hadi 7000 13.400 olacak. Kaç dakika oldu video? O 11 dakika oldu, o zaman bir tur daha atalım. İki tur yeter bize.
Ya bir tur yeter, bir tur yeter, bir tur yeter, bir tur bayağı gerçekten yeter bir tur.
Her zaman iki tur. O zaman bir tur ben kendim atayım. Bir şey olmaz.
Oğlum ben yok oğlum, biz bir tur daha Fortnite atalım ya. Fortnite'in videosunu aradan çıkartalım bugün.
Bugün. Kaç dakika zamanım var?
Çok var ya.
Ben kaç var söyle. Bir saat var mı? Bir saat var.
Oğlum yarım saat. Yarım saat. Ya tamam, Fortnite'de bir maç yarım saat yani, bir maç atacağımız için.
Yarım saatim var. Keşke bir saat olsaydı be.
Bir saat de olabilir, ben bilmiyorum ki. Hadi ya, çok az paraya ihtiyacım var. Şunu 999 maxlayacağım. Evet. Sonunda. Artık daha fazla hasar da veriyorlar. Range'i o kadar çok arttı ki. Burada artık. Mesela şu skip mikip atarsın falan.
Missile'ları kullan, missile kullan. Arada kullan. Ki benim kadar teklemezse yok senin. Bu arada şey kaç hasar veriyor? Şey 343'ler.
960.
1200'e falan çıkıyor ya onlar. Çıkıyordu bu videoda.
O iki kat daha fazla vuruyordu değil mi?
Buff gelmişti.
Storm Code zille. İki kat daha fazlaysa o zaman 960 kaç oluyor? 1800 1820 oluyor.
Hayır hayır hayır. Hayır, %35 daha fazla vuruyor dedim ya, %35.
%35 kaç olur? Yüzde
Ya benimkiler iki katı daha fazla vuruyor. Bu arada ben alacağım kuleleri abi sorarım. Yani bu kuleyi ben beğendim diye almadım. Ben zeki oynuyordum. Bu kuleler bayağı iş yapıyordu. O yüzden. Baktım zeki iş yapıyor. Adama sordum nasıl dedim. Oynamayı biliyorsan çok iyi dedi. O yüzden
kim ne ya?
oynadığım bir adam. Oraya da Tickle Monster'ın alanından niye çıkıyorsun? Max'ını oraya koy diyeceğim de artık hepsi Max.
Hiç Monster alanından çıkmadı ki.
Evet, hepsi Max çünkü artık.
Bak Sea Coordinates da geliyor zaten. İsim vermiyorlar bak. Bak Zeus ve Hover'da onlar izin vermiyor.
Ben de buraya Red Lake. Red Lake. Tamam, güzel artık. Çıkanlar da Bloodhusk olacak.
Hepsi değil, sadece bir tane.
Bir tane çıktı. Bir tane çıktı. Lan dedim gitti. 40 saniye boşa gitti artık buradan ardı ardına çıkıyor.
<laughs>
Abi şimdi çıkıyorsun ardı ardına. Sen bir Wanderer atayım şuraya ya. Ay bunun şeyin çok kısa ya bunun zilinin alanı.
Rahat aldık bu arada. XK değil mi? XK. Oğlum az öncekinden daha iyi aldık bu arada.
Aa, maksimum zil. Değil lan. Bu arada bayağı vuruyor ya. Kaç vuruyor? 810. İki katını düşün. 1600 koyuyor. 1620 koyuyor abi, çok rahat. Bu da bayağı kolay ya zaten kazanması. Şu ben azıcık daha Winter Wonderland maxlarsam zaten. Ha, bir tane daha
Hadi kanka. Alırız onu.
Yani artık Çınar kanka sat bunları, sat sat kafeleri.
Rahat ol. Rahat ol. Bekle.
Çok rahat aldım.
Oğlum daha iki wave sonra seçeceğim.
Yok, sonraki wave. Baksana Hammerdown'lardan zaten rahatça alıyoruz.
Ben
İstediğimiz paraya.
Hammer Down Evolve yap.
İnşallah alırız.
Hammer Down Evolve yap. Abi o kadar iyi oluyor ki asla pişman olmazsın bu arada. Para yok ama. Bunlar az para veriyor. Ve Çınar.
Evet, beklediğimiz o şey herhalde.
Bu da tasklara bak. 900, 375.
İşte beklediğimiz olay.
Evet.
Pardon, bir değil. Bundan sonraki
Bundan sonraki wave son ya. Sat artık farmları.
Sattım ya.
Tamam. Artık bak şurada max. 3 tane max var zaten. Şey Zeki bini
Son bir Hammer daha.
son wave değil hala.
Abi rahat aldık bu arada. Önceki turdan daha rahat aldık. Çünkü arkadaşlar bundan önce bir tur daha attık. Ondan bahsediyorum. Ondan daha iyi. Bundan daha rahat aldık. Çünkü önceki tur zaten şey 900 999 lottu. Şey lottu 943'tü. Aha geldi bak.
Kolay.
279 geldi.
Ama bizim Bloodlust'lar var ya.
Uy, triple attı, triple attı. Rahat aldık ez bu arada. Ezde.
Aşırı kolay.
Ezde. Ezde. O zaman arkadaşlar
Godspeed diye bir dakika, Godspeed diye başarı aldık. 18 dakikadan daha kısa sürede bitirdik.
18 dakika. Uy, çok güzeldi. Arkadaşlar o zaman yani kendinize iyi bakın. Zaten bir kez daha video çekeceğiz bugün. Fortnite'da videodan bahsettik zaten.
Hayır hayır, ama şey Fortnite'ı şöyle yapacağız arkadaşlar. Yarın yükleyeceğiz. Şimdiden halledeceğiz.
Yok, ben daha bugün yükleyeceğim.
Günde iki tane video olmaz ki zaten. Yüklerine kadar saat 12'ye geçer.
Tabii. Zaten video yapana kadar ya video bitirene kadar direkt 12'yi geçer. O zaman kendinize iyi bakın.
Tamam Çınar.
Hoşça kalın ve bay bay.